Arkadaşlar merhaba. Bugün <clears throat> iki Haziran Perşembe A B D Gulfstream Park yarışlarında yedi koşuluk bir program var. İlk koşu yirmi otuz beşte yedili plasenin ilk ayağı. iki yaşlı dişi İngilizlere mahsus bin metre kum pistte bir maiden koşu. Koşuda altı isim start alıyor. iki isim bir kez start almış. Diğer dört isim ilk kez start alacak. Burada altı numaralı Morgan's Bluff, Emisael Jaramillo ile start alacak olan bir Saffie Joseph Junior'ın antrene ettiği Morgan Ready yavrusu e, yeterli olacaktır diyorum. Saffie Joseph Junior'ın ilk kez koşan tayları başarı elde ediyor genelde. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı da bir maiden koşu. üç yaşlı dişi İngilizlere mahsus bin iki yüz metre kum pistte yirmi bir sıfır yedide başlayacak Altılı Ganyan'ın ilk ayağı. Koşu on altı binlik bir maiden satış koşusu. Altılı Ganyan ilk ayağı üçüncü koşuyla başlıyor. on altı binlik bir maiden satış koşusu. dokuz numaralı Racing Colors'la başlayacağız. Edgar Perez'le start alacak olan bin iki yüz metre kum pistte yedi Mayıs'ta Gulfstream Park'ta ikinciliği var. on altı binlik maiden satış koşusunda. beş numaralı Bali Moon Linor Leonel Reyes'le start alıyor. O da bin yüz metre kum pistte geçen seneki kariyerinin ilk startında on altı binlik maiden satış koşusunda ikinciliği var. on numaralı Lemonade Lady Elsa Morrison'la start alıyor. O da otuz bir Mart'ta bin iki yüz metre kum pistteki bir önceki startında ikinciliği olan bir isim. altı numaralı Jessica Bla Bla Michael Vasquez'le start alıyor. California Chrome yavrusu. yedi numaralı Super Snake Marcos Menendez'le, iki numaralı Provocativa ilk kez start alacak kariyerinde ve sekiz numaralı Visca Wisdom Franklin Callas'le şans verdiğim son isim bu maiden koşuda. Altılı Ganyan ikinci ayağı üç yukarı İngilizlere mahsus bin yedi yüz metre kum pistte bir satış koşusu. Koşuda altı isim start alacak. Koşuya bakalım. Koşu otuz beş binlik bir satış koşusu. dört numaralı Black Belt Edwin Gonzalez'le start alacak olan bir isim bin altı yüz metre kum pistteki son startındaki yirmi binlik satış koşusunu iki boy farklı aynı jokeyle kazanmış bir isim. Mark Casse'nin antrene ettiği dört numaralı Black Belt. üç numaralı Sash Hector Berrios'la start alacak. Nispeten üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. altı numaralı Brooklyn Strong da aynı şekilde Michael Vasquez'le start alacak olan ve son olarak burada iki numaralı Hercules Ailsa Morrison'da şans verdiğim son isim. sekiz Nisan ve yedi Mayıs'ta bin altı yüz metre kum pistteki her iki startında da üçüncülükleri olan bir isim iki numaralı Hercules.
Üçüncü ayak bir maiden koşu. Üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin yedi yüz metre çim pistte start alacak koşuda on üç isim start alıyor. Koşuya baktığımızda koşu kırk binlik bir maiden satış koşusu, toplam ikramiyesi kırk dört bin dolar olan altı numaralı Laloba Feroz'la başlayacağız. Franklin Gonzalez Junior ile start alıyor. on üç Nisan'da bin sekiz yüz metre çim pistte ikinciliği var. otuz binlik maiden koşuda son startında da bin yedi yüz metre çim pistten kuma alınan yarışta boyun farkıyla ikinciliği var. Yine otuz binlik maiden koşuda otuz Nisan'da Tampa'da. Bir numaralı L E Gray Edwin Gonzalez'le start alıyor. bin beş yüz metre çim pistte beş Mayıs'ta üçüncülüğü var. Favori olduğu son startı. iki numaralı Tiz Impressive Emisael Jaramillo ile şans verdiğim diğer bir isim yedi Nisan'da bin altı yüz metre çim pistte önceki startında ikinciliği var kırk binlik maiden satış koşusunda. beş numaralı Tamarindo Leonor Reyes'le kariyerinde ilk kez start alacak olan Into Mischief yavrusu Saffie Joseph Junior'ın antrenör ettiği bir isim. yedi numaralı Crossfleet Michael Vasquez'le start alıyor. bin altı yüz metre çim pistte otuz binlik maiden koşuda ikinciliği var son startında ve aynı koşuda üçüncü olan on iki numaralı Pretty Keen. Bu ayakta şans verdiğim isimler. Geldik dördüncü ayağa. Dört yukarı İngilizlere mahsus bin dört yüz metre kum pistte bir, e, satış koşusu. Koşuda altı isim, yedi isim start alıyor. Koşuya baktığımızda koşu sekiz bin dolarlık bir satış koşusu. Burada bir numaralı Royal Squeeze Marcos Menendez'le start alacak olan ilk önereceğim isim bugün de büyük bir ihtimal favori çıkacaktır. on yedi Nisan ve beş Mayıs'ta bin iki yüz bin dört yüz metre kum pistteki altı bin iki yüz elli ve sekiz binlik satış koşularını yaklaşık iki boy ve burun farkıyla kazanmış bir isim. Son kazandığı startında ikinci olan Town Classic var. üç numaralı Royal Squeeze'in kazandığı koşuda ikinciliği var burun farkıyla. üç numaralı Town Classic ve son olarak dört numaralı Lusitano, e, Jean Huayas'la start alıyor. bin altı yüz metrede on beş Mayıs'ta kum pistteki altı bin iki yüz ellilik satış koşusunu dört boydan fazla bir farkla kazanmış bir isim. bir üç dört bu ayak için yeterli gibi gözüküyor. Beşinci ayak, e, üç yaşlı İngilizlere mahsus bin altı yüz metre çim pistte opsiyonel bir satış koşusu. Burada beş numaralı Valiant Avenger'ı tek olarak önereceğim. E, Emisael Jaramillo ile start alacak olan koşuya baktığımızda koşu otuz beş bin dolarlık şartlı satış koşusu. Toplam ikramiyesi otuz beş bin dolar olan beş numaralı Valiant Avenger kariyerinde dört kez start almış. E, ikisi bu sene, ikisi geçen sene. Geçen sene kariyerinin ilk startında beşinciliği var. Daha sonra yirmi beş binlik bir maiden satış koşusunu kazanıyor Tyler Gaffalione ile. Geçen seneki son startı bin üç yüz metre kum pistte bir on sekiz yirmi dokuzda kazanıyor. Daha sonra, e, otuz beş binlik şartlı satış koşularında her ikisinde de ikincilikleri var.
E, bin yedi yüz metre çim pistte ve bin altı yüz yetmiş metre çim pistten kuma alınan yarışta altı Mart'ta ve otuz Nisan'da boyun ve bir buçuk boy farklarla ikincilikleri var. E, son startı favori olduğu startı. Bu koşuda hata yapmazsa bu grupta koşuyu kazanır diye düşünüyorum. Son koşu yine bir maiden satış koşusu. üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin metre tapeta pistte start alacak. Koşuda on bir isim start alıyor. Koşuya baktığımızda koşu on iki bin beş yüzlük maiden satış koşusu. Burada iki isim var. üç grup koşulardan bu koşuya gelmiş olan isimler dört numaralı Tora Lora Lora, Leonor Reyes'le start alacak olan ve altı numaralı Sensational Grace, Emisael Jaramillo ile e, bu grupta öne çıkan isimler dört ve altı, ikinci, e, altılı ganyanın son ayağında önerdiğim iki isim. Avustralya ve Amerika yarışlarına bahis yapıyorsanız x p racing nokta com web sitemiz var. Bu web sitesinden istifade edebilirsiniz. Bu web sitesinin kullanımına yönelik küçük bir tanıtım videosu var. Onu izleyelim.
Altılı Ganyan şablonuna geçmeden önce x p racing nokta com adlı web sitesinden bahsetmek istiyorum. Bu web sitesine girdiğinizde, e, karşınıza, e, adres satırına bunu yazıp yazdığınızda karşınıza, e, bu web sitesi gelecek. E, ilk kez açanlar için burada bir Amerikan bayrağı çıkacak. Buradan Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Bu web sitesinde herhangi bir üyelik, abonelik, e-mail vesaire gerektirmiyor. Her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Yarışın az önce size bilgilerini aktardığım, e, P D F programa, e, ulaşabilirsiniz. E, P D F programı için tıkladığınızda P D F'i açacaktır karşınıza. Buradan, e, istediğiniz koşuyla ilgili istediğiniz atın bilgilerine bakma şansınız var. Daha sonra, e, galoplara gelebilirsiniz. Galoplarda da, e, henüz bugünkü galopları yerleştirmedim. dört Eylül'ün galopları duruyor. E, galoplara geldiğinizde, e, galopları olan atların üzerine tıkladığınızda, e, bakın Screaming By, e, dört furlong'u kırk dokuz yetmiş yedide Saratoga'da yapmış. Onun üzerine tıkladığınız zaman, e, ilgili atın galobunu, e, seyredebilirsiniz. İstediğiniz, ilgilendiğiniz atın, e, varsa galoplarına buradan ulaşma şansınız var. Gördüğünüz gibi. Daha sonra, e, yarış programına ulaşabilirsiniz burada. E, yarış programında, e, işte bazen dördüncü koşu ilk ayak oluyor, beşinci koşu ikinci ayak oluyor gibi. E, üzerine tıkladığınızda karşınıza yarış programı geliyor. Yarış programında da, e, ilgilendiğiniz, üzerinde çalıştığınız atın üzerine tıkladığınızda o atla ilgili, e, geçmiş koşuları varsa onları izleme şansınız var burada. E, başka bir koşuya gidelim. Race altı. Burada The Cairo Kid'e bakalım. Cairo Kid'in, e, geçmişteki bütün koşularını burada görebiliyorsunuz. E, videolarını izleme şansınız var.
Opening up the margin now to four or five lengths from Magic Mule and Rapid Response to the outside.
Geçmiş, geçmiş koşularına ait videolara ulaşabilirsiniz.
Expensive Style just in fourth, and Fast Cash is in fifth.
Altılı ganyan şablonuna ulaşabilirsiniz. Şuradaki Laurel Park'ına tıklamak suretiyle e, burada e, altılı ganyan şablonumuz mevcut.
They turn in with a Cairo Kid in front still. A Cairo.
Tutarıyla birlikte hangi atlar varsa önerdiğim. Bir de e, şu an izlediğiniz videoya ulaşma şansınız var. Buradan YouTube üzerinden yayınlanıyor. O videoya ulaşabilirsiniz. Kısacası e, faydalı olduğunu düşündüğüm bir web sitesi. Başta da söylediğim gibi herhangi bir üyelik vesaire e-mail gerektirmiyor. E, serbestçe girip kullanabileceğiniz bir web sitesi. Sağ üst köşeden e, Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi. Bir de abone değilseniz e, şuradaki abone ol butonunu tıklayarak e, kanala destek verirseniz sevinirim.
Altılı ganyan şablonu ekranda gördüğünüz şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmalarınızı mutlaka ekleyin. İlk ayak dokuz numaralı Racing Colors, beş numaralı Bali Moon, on numaralı Lemonade Lady, altı numaralı Jessica Bla Bla, yedi numaralı Super Snake, iki numaralı Provocative ve sekiz numaralı Visca Wisdom. İkinci ayak dört numaralı Black Belt, üç numaralı Sash, altı numaralı Brooklyn Strong ve iki numaralı Hercules. Üçüncü ayak altı numaralı La Loba Feroz, bir numaralı L A Grey, iki numaralı Tiz Impressive, beş numaralı Tamarindo, yedi numaralı Crossfleet ve on iki numaralı Pretty King. Üçüncü ayak bir numaralı Royal Squeeze, üç numaralı Town Classic ve dört numaralı Lusitano. Beşinci ayak beş numaralı Valiant Avenger tek olur gibi gözüküyor. Son ayakta da dört numaralı Tora Lora Lora ve altı numaralı Sensational Grace önerdiğim isimler arasında. Yorumları beğeniyorsanız, abone olursanız sevinirim. Hepinize mutlu bir perşembe günü diliyorum. Hepinize bol şanslar.